Ece ve minik dostu. Ece, babası Orhan ile parkta oynuyordu. Üzerinde kırmızı, puantiyeli bir elbise vardı. Bir anda gökyüzünde bir sürü kuş belirdi ve çimlerin üzerine kondu. Ece hemen babasının arkasına saklandı. Babası Orhan, "Korkma Ececiğim," dedi. "Onlar sadece yiyecek arıyorlar." Ama Ece o kanat çırpan gürültülü hayvanlardan hep çekinirdi. O sırada Ece'nin dikkatini diğer kuşlardan ayrı duran küçük kahverengi bir serçe çekti. Yerde duruyordu ve diğerleri gibi uçup gitmiyordu. Orhan, "Bak Ece," diye fısıldadı. "Sanırım o küçük kuşun kanadı incinmiş." Ece hem biraz korkuyor hem de serçeye acıyordu. Orhan serçeye doğru eğildi ve "Sana yardım edeceğiz küçük dostum," dedi. Ece babasının ne kadar nazik olduğunu görünce biraz daha cesaretlendi. Orhan serçeyi avucunun içine aldı. Ece kuşun ne kadar hafif ve narin olduğunu görünce şaşırdı. "Dokunabilir miyim baba?" diye sordu. Ece parmağının ucuyla serçenin yumuşak tüylerine dokundu. Kuş hiç korkmuyordu. Hatta minik başını Ece'nin parmağına sürtüyordu. Orhan, "Onu veterinere götüreceğiz," dedi. Ece artık kuşlardan hiç korkmuyordu. Aksine bu küçük dostuna yardım etmek istiyordu. Birkaç hafta sonra serçenin kanadı iyileşmişti. Ece ve babası onu tekrar parka getirdiler. Ece, "Güçlü ol küçük dostum," diye fısıldadı. Serçe bir anda gökyüzüne doğru süzüldü. Ece onu kanat çırparken izledi. Artık kuşların sadece havlayan hayvanlar gibi korkutucu olmadığını, aynı zamanda en iyi dostlar olabileceğini biliyordu. Siz bu hikayeyi beğendiniz mi? Bu tarz videoların devamı için ücretsiz bir şekilde abone olup beni takip edebilirsiniz.